Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda 7. sınıf 2020 bursluluk sınavında hangi konular çıkacak ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen günlerde yapılan açıklamaya göre sadece birinci dönem konularından sorumlusunuz. Peki arkadaşlar, biz birinci dönemde hangi konuları istedik? Hangi konulardan sorumlu olacaksınız? Hemen arkadaşlar anlatmaya başlayalım. Şimdi ilk ünitemiz arkadaşlar tam sayılarla işlemler. Bunun alt başlıkları arkadaşlar tam sayılarla toplama çıkarma işlemleri, tam sayılarla toplama işleminin özellikleri, tam sayılarla çarpma ve bölme işlemleri, tam sayıların kendisiyle tekrarlı çarpımı, tam sayılarla işlem yapmayı gerektiren problemler. Değerli arkadaşlar, birinci ünitemiz bu. Şimdi geldik ikinci üniteye. İkinci ünitemizde arkadaşlar ilk kısımda rasyonel sayılar var. Rasyonel sayılar ve rasyonel sayıların sayı doğrusunda gösterilmesi, yine rasyonel sayıların ondalık gösterimi, devirli olan ve olmayan ondalık gösterimlerin rasyonel sayı olarak ifade edilmesi, rasyonel sayıları sıralama ve karşılaştırma. İkinci kısımda arkadaşlar, ikinci ünitenin ikinci kısmında rasyonel sayılarla işlemler, rasyonel sayılarla toplama ve çıkarma işlemleri, rasyonel sayılarla çarpma ve bölme işlemleri, rasyonel sayıların karesinin ve küplerinin hesaplanması, rasyonel sayılarla çok adımlı işlemler, rasyonel sayılarla işlem yapmayı gerektiren problemler. Değerli arkadaşlar, ikinci ünitedeki bu konulardan sorumlusunuz. Şimdi son olarak üçüncü ünite var arkadaşlar. Üçüncü ünitenin birinci bölümü cebirsel ifadeler. Burada ise cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemleri, yine bir doğal sayı ile cebirsel ifadeyi çarpma işlemi, üçüncü olarak da sayı örüntüleri ve harfli ifadeler var birinci bölümde. İkinci bölümde ise arkadaşlar eşitlik ve denklem var. Denklemlerde eşitliğin korunumu ilkesi, birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri kurma, birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin çözümü, birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem kurmayı gerektiren problemlerden sorumlusunuz. Değerli arkadaşlar, 2020 bursluluk sınavında 7. sınıf konuları bunlar. Bu konulara çalıştığınız takdirde arkadaşlar ve son yıllarda yapılan bursluluk sınavı sorularını da mutlaka çözün. Çözemezseniz çözümlerini de izleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.